Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Reeder A sekiz i Q iki tablet modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Reeder A sekiz i Quad modelinde gerçekleştirdim. Siz kendi Reeder tabletinizde gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce cihazınızda kayıtlı olan bir Gmail adresi varsa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde Gmail'i kaldırmadan tabletinize format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail'inizi bilmiyorsanız maalesef tableti normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Gmail'inizi kaldırıp tabletinize format atmanız daha sağlıklı olacaktır. Burada açık konumda olan Reeder tabletimi kapatıyorum. Kapandıktan sonra biraz daha bekliyorum ve kapandığına emin oluyorum. Evet, bu arada format işlemine geçmeden önce bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize geçebiliriz. Evet, kapalı konumdaki tabletimde ses kısma ve tableti açma kapama tuşlarına aynı anda basacağım. Ekranın logo geldiğinde tableti açma kapama tuşunu parmağımı çekeceğim. Diğer tuşta parmağım biraz daha basılı kalacak. Şimdi işlem adımlarına geçebiliriz. Evet, burada bu şekilde bir menü bizleri karşılıyor. Bu menüde ses kısma tuşuyla Recovery moda geliyorum. Recovery moddayken tableti açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Evet, burada format menülerinden alışık olduğunuz bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda ses kısmı tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada tableti açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada yine aynı şekilde ses kısma tuşuyla Yes butonunun üzerine geliyorum. Yes butonunun üzerinde tableti açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Evet, bir önceki menüye geri atıyor bizi. Burada en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde tableti açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Ve şu an tabletimin açılmasını bekliyorum. Evet, şu an tabletim açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip gerekli ayarları yaptıktan sonra tabletinizi sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.